Sadıklar Planı Tebliğleri Celse yetmiş dört, on üç bir bin dokuz yüz altmış beş, Kademe üç. Plan merhaba. Soru: Merhaba efendim. Plan: Sizleri böyle bir celsede bir araya getirmekten amacımız önce durumunuzu sizlere tanıtmak, sonra da ne yapmanız gerektiği konusunda sizlere a priori bilgiler vermektir. Dipnot: A priori, önsel, hiçbir denemeye dayanmayan ve akıl yordamıyla bulunup ortaya konan. Kitaba dönüş. Dünya realitesi büyük bir akış ve hız içerisinde yeni bir din gününün ortaya çıkışında görevli olmak üzere koşmaktadır. Bu din günü esas bakımdan bütün bir insanlığın şuur değişimidir. Bu değişiklik vicdanın egoya karşı galibiyetiyle son bulacaktır. Herkes yarı şuurlu ve fakat idraksiz olarak bu vazifesini yerine getirmektedir. Ancak insanlıktan istenen en esaslı özellik bütün bu şuur ve idrak faaliyetinin bir arada ve toplu olarak belirmesidir. Gözlemleyebilenler için sürekli bir tesir yaklaşmakta ve her türlü belirtisini göstermektedir. Sizler bir hareket dağılışının merkezinde bulunmaktasınız. Bu hareket dağılışı bir deklanşör gibidir. Dipnot: Deklanşör. Fotoğraf makinesi, kamera gibi optik aygıtlarda fotoğrafı çekmek için basılan düğme. Deklanşöre her basıldığında perde açılarak fotoğraf filmi üzerine çekilmek istenen görüntünün ışık olarak yansıması sağlanmış olur. Kitaba dönüş. Basıldığı zaman derhal açılacak ve o anda ekrana çarpacak olanlarla bir sahne meydana gelecektir. Şunu demek istiyoruz ki, her biriniz tek tek kendi şuurunuzun temizliğiyle meşgul olunuz. Bundan başkasını yapmanız mümkün değildir. Sizler faaliyet gününün başladığı zamanda ancak şuur zenginliğinize göre bir seviyenin sahibi olacaksınız. Bu şuur zenginliği birinci planda duygunuzla vazifenizi birbirinden ayırt etme gücüne bağlı olacaktır. İkincisi, fikirlerinizdeki tutarlılık ve şuur bütünlüğünüz olacaktır. Yani yaptıklarınız hakkında bir bilgiye sahip olmalısınız. Üçüncüsü, mutlaka vicdanlı hareket etmek zorundasınız. Halbuki vicdanlı hareket bir zorunluluk değil, doğal bir akış olmalıdır. Şimdi bu cemiyetin içerisinde bulunan sizler, her biriniz birbirinizden mesafelerce uzakta bulunuyorsunuz. Bu boşluk kesinlikle zararlı bir takım tesirler ve ikilikle doludur. Mesafeyi fazlasıyla açtığınız için kollarınız birbirine kenetlenmekte de çaresizlik içerisinde kalmaktadır. Herkes kendi düşüncesi kadar bir alanı sahiptir. Eğer düşüncenizin kudretini fikrinizin kudretiyle besleyebilirseniz muhakkak ki o zaman imanlı olacaksınız. Ve bu imanın doğurduğu sevgi ancak sizleri bir araya getirebilir.
Birbirinize karşı sevgi içinde hareket etmeyi benimsemekten başka bir çıkar yolunuz yoktur. Çünkü insanlığın en büyük özelliği bu kategoride birbirini sevmektir. Sizlerce de bilinmelidir ki işleriniz sağ işler değildir. Bir iva içindesiniz ki orada kendi gölgesini takip edenden başka bir şeye benzememektesiniz. Ancak gölgeniz siz yürüdüğünüz sürece hareket eder ve siz gölgenizi takipte devam edersiniz. Bir zaman gelecek ki yürüyemeyeceksiniz. Bu yüzden başınızı gölgenizden kaldırıp size dışarıdan ışık gösterenlere yöneliniz. Dünyasal uğraşlarınız, dünyasal ihtiyaç ve zorunluluklarınız sizi bir takım kısıtlamalar içinde bırakabilir. Bu basınç, bu sıkıştırma esas olarak sizleri yönlendirmek için kullanılan bir metottan başka bir şey değildir. Cemiyetinizin din günü hareketi için bir mekan oluşturması, içinde bulunan bireylerin kalitesiyle ilgili değildir. Bireyler ancak burada kaliteleneceklerdir. Hiçbir kimse cemiyette şahsi varlığıyla bir kıymet kazandırmış değildir. Bilakis cemiyet manevi varlığıyla o şahsa kıymetler ilave etmiştir. Böyle olunca anlaşılıyor ki cemiyetin etki sahası bütün bireylerin üzerinde ve onların dışındadır. İşte yapabileceğiniz ve sürüp gidecek olan hayatlarınızın en güzel meyveleri bu yönlendirme içinde kendinizi ıslah etmenizle var olacaktır. Bu sözler belki de düşündüğünüz ve bildiğiniz sözlerdir. Her devrin bir hakikati ve fakat bütün hakikatlerin bir birliği vardır. Aranızdaki aşılmaz boşlukları doldurmak, birbirinizi birbirinize rekabet edecek derecede sevgi tufanı içerisinde sarmaş dolaş görmekle olur. Sevgiden anladığımız anlam basit bir anlam değildir. Her şeyden önce gerçek bir sevginin oluşabilmesi için herkesin hakkıyla vicdan sesine kulak vermesi gerekir. Her yanlışın karşısına hakikati koyunuz. Eğer duygu ve düşünceniz bazı problemleri çözmekte yetersizlik gösteriyorsa bunu deneyiniz. Şimdi celselerimiz iki devreli olacaktır. Birincisi dört celse. Tamamıyla sizin girişiminizi yenileyebilmek için öğütten ibaret bulunacaktır. Soracaksınız, cevaplandıracaksınız. Ancak bu celselerin tamamlanması planımızca bir değerlendirmeye tabi tutulduktan sonra size kutsal kitaplarda anlatılan bazı ifadelerin açıklamasını yapacağız. Muhakkak ki bunlara ihtiyacınız vardır. Celseleri katılanların sayısı kadar çoğaltırsınız. Ve muhakkak ki uygun bulduğunuz bir zamanda bir görüşme yapınız.
Şimdi bahsettiğimiz kısımlarda açıklanması istenilen fikirleri sorabilirsiniz. Soru. Celsemizin baş tarafında egonun vicdana karşı galip gelmesinden bahsedilmişti. Acaba ben mi yanlış anladım? Bunun açıklamasını rica ediyorum. Plan. Böyle bir şey olamaz. Muhakkak ki vicdani yaşayış insanlığın hakiki yaşayışı olacaktır. Evet. Eğer böyle bir şey meydana gelmişse aktarım hatasıdır. Düzeltiniz. Soru. Peki efendim, teşekkür ederim. Plan. Evet. Demek ki bütün söylenenler tarafınızdan anlaşılmıştır. Haftaya aynı saatte tekrar görüşeceğiz. Bu süre içinde kendinizi az çok toparlayabilmeniz için düzenleyeceğiniz hareket şeklinin esaslarını ifade edersiniz. Allah'a ısmarladık.